Selamlar. Bugün kavurma yapıyoruz. Et olarak kuzunun kol kısmını kullandım. Kasabıma kuşbaşı olarak doğrattım. Çömleğimizi ocağa alıyoruz. Eritilmiş kuyruk yağı koyuyoruz. Tuz atıyoruz. Yağ eriyip ısınınca etlerimizi ilave ediyoruz. İçerisine kuru soğan doğrayıp kapağını kapatıyoruz. Sonradan birden aklıma pirzola geliyor. Hemen buzluktan çıkarıp çözdürüp onu da ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş kendi halinde içine doğradığımız soğanlar eriyinceye kadar pişiriyoruz. Tahmini iki saat sürdü. Tam ağzınıza layık lokum gibi oldu. Afiyet olsun. Bu güzelliklerin devamı için videomu beğenir, yorum yapar, kanalıma abone olursanız sevinirim.